Arkadaşlar şimdi Karel robotu, bu Algo Robot'ta Karel'i görüyorsunuz. Evet, 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika getirisi, 30 dakika getirisi, 60 dakika getirisi. Burada 10.000 lira, 10.000 TL, 23-22.000 TL'ye kadar çıkmış vaziyette. 5000 5 dakikadan 60 dakikaya kadar olan getirilerini söylüyorum. <clears throat> 5 dakikada 11.000 liradan 30.000 TL'ye çıkmış. 10 dakikada 28.000 TL'ye çıkmış 10.000 lira. 15 dakikada 29.000 TL'ye çıkmış. 20 dakikada 25.000 TL'ye çıkmış. 30 dakikada 23.000 TL'ye çıkmış. 60 dakikada 23.000 TL'ye çıkmış. Bu durumda ortalama baktığınızda en iyi getiri sanırım 5 dakikada yapmış. Algo robot, evet, 5 dakika 10 dakikada yapmış. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz.